Saat 5'te gelirim dedi diyor.
Sen geri geldin.
Evet kıymetli dostlar, Gezinti Adam yine sizler için hiç görmediğiniz, bilmediğiniz bir yerden çıktı. Hadi bakalım daha neler göreceğiz. Evet kıymetli dostlar, Gümüşhane'yi gezmeye devam ediyoruz. Şimdi sıra nerede? Şimdi sıra Gümüşhane'nin en güzel yerlerinden birisi olan Karaca Mağaraları. Ve birazdan orayı hep birlikte göreceğiz. Ben de çok merak ediyorum ama içeri girmeden önce sizlere göstermek istedim. Birazdan ne yapacağız? Şu gördüğünüz kayaların içine gireceğiz ve içinde ne varmış hep birlikte göreceğiz. Buraya ben de çok uzun yıllar önce gelmiştim ama biraz küçüktüm, o yüzden içeride ne var ne yok kesinlikle bilmiyorum. Birazdan hep birlikte sizler için Gümüşhane gezimize Karaca Mağaralarından devam edeceğiz. Hadi bakalım girelim içeri. Evet kıymetli dostlar, şu anda neredeyiz biliyor musunuz? Şu anda kayalıkların içindeyiz ve burası biraz evvel bahsettiğimiz gibi Karaca Mağarası'nın içi. Hadi hep birlikte keşfedelim. Evet kıymetli dostlar, sonunda mağaramızın içerisine girdik. Evet, kısa bir bilgiden sonra sizi mağarayla baş başa bırakacağım. Yaklaşık bu mağara 15 milyon yıl önce oluşmuş. Biz de duyduğumuzda sizler gibi çok şaşırdık. Ve her sarkıt 12 yılda sadece 1 santim uzuyormuş. Bu mağara burada yaşayan bir jeoloji mühendisi tarafından 1983 yılında keşfedilmiş, bulunmuş ve 1996 yılında ziyaretçi almaya başlamış. Biz de daha fazla sözü uzatmadan sizleri bu gizemli, bu olağanüstü mağarayla baş başa bırakıyoruz. Hadi bakalım hep birlikte mağarayı keşfedelim. Videonun sonunda beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Olağanüstü, inanılmaz bir yer. O yüzden sizlerin de yolu buralara düşerse, Gümüşhane'ye düşerse kesinlikle ve kesinlikle uğramadan geçmeyin. Gezinti Adam sizler için Türkiye'nin her yerini keşfetmeye devam ediyor.